Evet, Ether tarafı biraz şişti. Şişmedi değil. Çünkü e, hani genel markete baktığınızda artık R S I yetmiş üçlere yetmiş ikilere falan geldi. Evet ama hani bu şey anlamına gelmiyor. Tamam işte burada yükselişler bitti. Arkadaşlar illaki bir düzeltme yaşayacağız. Bakın illaki. Bu düzeltme ya bugün gelir ya yarın gelir ya ertesi gün gelir. Ama illaki yaşayacağız. Kim ne diyorsa desin. Zamanı geldiği zaman, tamam mı? Ee, illaki bir düzeltme yaşayacağız. Ha, tabii düzeltme sert olur, hafif olur, büyük bir düzeltme olur. Herkesin yara alacağı bir düzeltme belki de olur. Bunu bilemeyiz ama benim burada söylemek istediğim şu. Eğer bir düzeltme bile yaşarsak bunu içtenlikle yaşamamanız lazım. Yani artık bakın bin beş yüz dolardan herkesle beraber Telegram'dan ne güzel Ether almışız. Öyle değil mi? Ya buradan neredeyse arkadaşlar bakın iki x yapmışız, bir, iki x, üç x'e doğru gidiyoruz. Öyle değil mi? Öyle. Bundan artık yapacağımız, feyz alacağımız dersler ne? Şimdi herkes bana diyor hocam Ether'i ne zaman satacağım? Ben dediğim gibi ben <clears throat> ha baktım piyasa buradan düşüyor. Neye göre? Dominansa ve U S D T dominansa göre. Yani bunlara bakacağım. Ondan sonra hani piyasa burada bir düzeltmeye bile gitse, tamam mı? Ee, benim burada yapacağım şey ne? Buralardan parçalı satış. Bakın parçalı satış, diplerde parçalı ekleme. Benim yapacağım bu. Başka bir şey yapmam. Başka da bir şey yapmam. Ha zaten buralar sert tutunabileceği bölgeler. Hani genel market açısından Ether'in durumu bu. Bakın Ether'in son durumu bu. Benim başka yapabileceğim bir şey yok. Diğer market analizine, tamam mı? Soranlar var. İşte B T C ne olur, altcoin'lerin. B T C'de baktığım sıra bakın. B T C'de şu an en son aldığımız bakın bir işlem vardı. Neydi? yüz bin dolar. Yani yüz iki bin dolardan. Şu an işlemi canlı canlı görüyorsunuz. Ether yedi bine gider mi? Yok. Benim beklentim bu yıl, yani bu yılın sonuna kadar da beklentim yedi bin değil altı bindir. Daha da fazla büyük bir seviyeyi beklemem. on bin falan diyenler var. Onlara çok kulak asmayın. Yoksa perişan olursunuz. Bakın benden sizlere söylemesi. Daha e, her yayında olanlar, Telegram'da olanlar bilir. Bakın yüz iki binden aldığım long işlem vardı B T C paritesinde. Doğru mudur? Doğrudur. Onu taşıdım. Bundan kar aldım, kapattım. Bak bundan sonrasını artık istemiyorum. Bu zaten vereceğini verdi. yüzde yirmi vermiş bana. Zaten bunu vadeli mantığıyla taşıyor. Bundan sonra bakın bundan sonra eğer B T C'de benim bir A T H beklentim olursa, şunu da kaldırayım burada bir net olsun. Bir saniye. Benim burada B T C'de bir A T H beklentim olsa benim bekleyeceğim max seviyeler yüz otuz yüz kırktır. yüz altmışı da düşünebilirim ama yüz otuz gelmeden yüz altmışı düşünemem.
Bu, bence arkadaşlar Eylül, Ekim, Kasım aylarından sonra da piyasada kalmamak lazım. Çünkü Kasım aylarından sonra artık bence bir düşüş bölgesine gidecek piyasa. Çünkü Eylül'de bir F E D faiz indirimi var ve bu çok konuşuluyor. Bu gelecek gibi de gözüküyor. Bence de gelecek. Ama işte Eylül'den sonra bak Eylül, tamam, Ekim, Kasım ayında bak herkes görür. Kasım ayında piyasanın FOMO yaşayacağı dönemdir. Piyasa oradan düşmeye başlar. Siz de artık markete bay bay dersiniz. Bakın şu an özellikle bugünü unutmayın. Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'da dominansa bakacağız. U S D T dominansa bakacağız. Muhtemelen bir geri çekilme yaşanacak. Bakın. Hani şunu göreceğiz. Yani şu setupları mutlaka göreceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle. Burada bakın. Burada biz örnek veriyorum. Şu an buradayız ya. Bakın şu an buradayız. Her şey çok güzel. Biz bu düzeltmeyi yaşamamamız lazım. Biz bu düzeltmeyi yaşarsak, tamam mı? Bak biz bu düzeltmeyi yaşarsak biz piyasanın içinde paramparça oluruz. Biz burada ne yapacağız? Geleceğiz şu belli noktalardan alımımızı yapacağız. O yeni A T H, yeni rally'nin üstesinden gireceğiz. Ondan sonra o son satışı da yapıp piyasada sadece artık vadeli kovalayacağız. Spot değil. Spot'ta altcoin almadım. Bak spot'ta altcoin almadım. Sadece bir aldım Ether. Başka da bir şey almadım. Herkes de biliyor. Niye almadığımı da soruyorsunuz. Bakın niye almadığımı da soruyorsunuz. Çünkü altcoin'ler gitmiyor. Gidiyor mu arkadaşlar? Giden altcoin var mı? Hani giden altcoin varsa söyleyin. Beraber biz burada bakalım. Ama ben dediğim gibi yani benim genel fikrim bu. Bakın diğer sefer bin dolara otuz beş bin dolar yaptım spotta. Ne zaman çıktım hatırlayanlar bilir. Şu bölgelerde B T C bu bölgelerdeydi. Ben satış yaptım, zaten altcoin'ler çöktü, artık B T C gitmeye başladı. Bak ha buralardan B T C alınır mı diye çok soru var. Ben olsam buralardan almam. Çünkü burası da artık bir doyum seviyesine geldi. Çünkü fiyat burada da şişti artık. Onun için hani altcoin'ler evet biliyorum yani şu an piyasanın yüzde yetmişi yüzde sekseni altcoin almış ama ben kendim ve beni takip edenlerle beraber Ether aldık bin beş yüzden, çok güzel. Şu an üç x kârda. Ha benim Ether satış bölgelerim neresi? beş bin beş yüzdür. Ben beş binden başlarım, beş binde satışa başlarım, beş bin beş yüze. altı bin gelirse son Ether'leri elimden çıkartırım. Bir düzeltme gelirse, bak bir düzeltme gelirse o düzeltmede yine bir gir çık yaparız. Yani al sat yaparız. Başka da kenarda hiçbir şey yapmayız. Yani ben sizlere söyleyeyim. Ondan sonra da demeyin hocam işte niye söylemediniz, niye beklemediniz, niye yapmadınız, bozuşuruz. Tabii tekrardan diyorum, burada benim anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizimdir.